Masal beni seviyor musun? Seviyorum.
Çok mu seviyorsun ablanı?
Seviyorum abla.
Öp ablanı.
Ben de seni öpeyim mi?
Kocaman sarılın birbirinize. Bir sarılın sarılın sarılın. Oh! Aferin size. Öykü, Masal'ı seviyor musun?
Çok seviyorum.
Masal sen Öykü'yü seviyor musun?
Seviyorum.
Çok mu seviyorsun Öykü'yü?
Masal gel. Devam edelim biz.
Masal çok mu seviyorsun?
Seviyorum.
Öykü sen?
Ben çok seviyorum kardeşimi. Hep ona nazik davranıyorum. Tabii ödev sırasında benim birazcık kafamı şey yapıyor da.
Tamam. Masal sen ablanı seviyor musun?
Seviyorum.
Öykü'yü nasıl çok mu seviyorsun?
Evet.
Masal.
Aa, buraya kadar seviyormuş.
Çok mu çok mu seviyorsun? Dünyalar kadar mı?
Anne bu.
Tamam anneciğim.
Buranın kadar.
Hadi öpücük atın bana.
Anneciğim bu. Anne bu.